Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle okuyacağımız kitabımızın ismi Efe ile Aİ. Yapay Zeka Ormanda. Hazırsanız başlıyoruz. Efe yedi yaşında. Her yaz tatilinde köydeki dedesinin yanına gidiyor. Köyü çok seviyor. Çünkü köyde çok sevimli, küçük bir sıpa var. Efe'nin en yakın arkadaşlarından biri. Adı Minik. Efe'nin ilginç bir arkadaşı daha var. Yapay zekalı robotu Aİ. Efe bu sene Ai'yi de köye götürüyor. Efe çok heyecanlı. Çünkü Aİ ile Minik ilk kez tanışacaklar. Minik Ai'yi görünce çok şaşırıyor ve Aİ, Aİ diye bağırıyor. Aİ, Minik'in kendisine seslendiğini sanıyor. Dönüp "Efendim" diyor. Efe gülüyor. Belli ki köyde bu yıl çok eğlenecekler. Bir gün Efe, Minik ve Aİ köyde dolaşırken bir kuş görüyorlar. Başı ve kanatları mavi, gövdesi sarı olan bu kuş Efe'ye doğru uçuyor ve kendisini takip etmesini söyler gibi kanat çırpıyor. Efe, "Galiba bizi bir yere çağırıyor," diyor. Minik, "Aİ, Aİ" diye bağırıyor. Aİ, "Efendim," diyor yine. Efe gülüyor. Hep birlikte kuşun peşine düşüyorlar. Efe, "Bu kuşun adı ne?" diye soruyor. Aİ kuşun fotoğrafını çekiyor ve hafızasındaki görüntülerle karşılaştırıyor. İşte buldu. Bu bir mavi baştan kara. Ülkemizde pek çok yerde görebiliriz onu. Teşekkürler Aİ, çok zekisin, diyor Efe. Kuş ormanın derinliklerine uçuyor. Kahramanlarımız merakla kuşun peşinden gidiyor. Ormanda yürümek hem çok keyifli hem de çok gizemli. Efe, "Aa, ne kadar değişik ağaçlar var," diyor. Yerden büyük bir yaprak alıyor. Tıpkı bir el gibi. Sanki parmakları var. "Ay, bize ağaçları anlatır mısın? Mesela bu yaprak hangi ağaçtan düşmüş?" Aİ yaprağı inceliyor. Sonra kocaman yaşlı çınar ağacına bakıyor ve anlatmaya başlıyor. Bu bir çınar ağacı yaprağı Efe. Çınarlar çok uzun ömürlüdür. Bazı çınarlar beş yüz yıldan fazla yaşayabilir. İnsanlar bu ağaçların gölgesinde dinlenmeyi çok sever. Sonra Aİ az ileride üzerinde küçük çiçekler olan bir ağaca bakıyor. "Hadi Efe, bu ağacı da sen tahmin et," diyor. Efe düşünüyor. Çam ağacını biliyor, kiraz ağacını biliyor, elma ağacını da biliyor.
Ee, bunu tanıyamadım Ai. Bu bir ıhlamur ağacı Efe. Çiçekleri çay yapmak için kullanılır. İnsanlar hastalandıklarında ıhlamur çayı içerek kendilerini daha iyi hissederler, diyor Ai. Bilmediği bir şey yok gibi. Az ileride dallarında sincapların gezindiği bir meşe ağacı görüyorlar. Ai, bak bu da bir meşe ağacı. Meşelerin sert yaprakları, sağlam gövdeleri ve meşe palamudu denilen küçük tohumları vardır. Sincaplar bunları çok sever, diye açıklama yapıyor. Yolun sonunda bir dere görüyorlar. Ama derede bir tuhaflık var. Derenin üzerine kocaman bir ağaç devrilmiş. Mavi baştan kara bu ağacın etrafında kanat çırpmaya başlıyor. Efe heyecanla ağaca yaklaşıyor. Bu ağacı kaldırıp derenin önünü açmalıyız Ai. Mavi kuş bizi bunun için çağırmış olmalı. Ai, Ai diye bağırıyor minik. Ai, efendim diyor. Efe yine gülüyor. <clears throat> Ai ne kadar güçlü. Demir kollarıyla ağacı derenin üzerinden kaldırıyor. Mavi kuş onları izliyor. O da ne? Ağacı derenin üzerinden çektiklerinde dallarının arasından minik bir kuş yuvası olduğunu görüyorlar. Efe uzanıp yuvayı alıyor. Yuvanın içinde minik kuş yumurtaları var. Mavi kuş telaşla Efe'nin elindeki yuvaya uçuyor. Efe, yoksa bu senin yuvan mıydı diye soruyor. Ai, yuvayı başka bir ağaca yerleştirsek iyi olur, diyor. Ormandaki bazı ağaçları kesmişler. Devrilen bir ağaç derenin yönünü değiştirmiş. Mavi kuşun da yuvası bozulmuş. Efe ile Ai yuvayı bir meşe ağacının kavuğuna yerleştiriyorlar. Mavi kuş çok mutlu görünüyor. Sonra bir mavi kuş daha geliyor. Sonra bir tane daha, bir tane daha ve bir tane daha. Dere şırıl şırıl akıyor. Kuşlar da sevinçle ötüşmeye başlıyor. Teşekkür ederim Ai. Bunu sen olmadan yapamazdım, diyor Efe. Ai, rica ederim Efe. Ormanı, bitkileri, canlıları tanımak ve korumak çok güzel, diyor. Ai, ai diye bağırıyor minik. Bu kez Ai de gülüyor. Minik'in ona seslenmediğini sonunda anlayabildi. Efe, Ai ve Minik köye doğru yürürken kuşların neşeli sesleri derenin şırıltısına karışıyor. Hikayemiz burada sona erdi çocuklar. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.